Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda hareket problemlerinin üçüncü testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda A'dan B'ye saatte ortalama altmış hızla gidip hiç beklemeden doksan hızla döndüğünde gidiş dönüş yolculuk beş saat oluyormuş. O halde A'dan B'ye burada alınan yola X diyelim ve bunu altmış hızla gittiğimizde T bir sürede gidelim. E dönüşte yine aynı X yolunu gittiğine göre doksan ile T iki sürede gidecektir. Şimdi bu iki eşitliği ele alırsak altı ve dokuzun en küçük ortak katı on sekizdir. Dolayısıyla buradaki T bire üç T, T ikiye ise iki T'dir dediğimizde e, bu yolculuk toplam beş saat sürüyormuş. O halde bu ikisinin toplamı beş olurken buradan T değerimiz bir olmalıdır. E, T bir üç T idi. Dolayısıyla üçe eşitse buradan da X yolumuz yüz seksen olarak gelmiş olur. Şimdi bunlardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. A B şehirleri arasındaki uzaklık evet yüz seksen kilometredir. Aracın gidiş dönüş ortalama hızı yetmiş ikidir denmiş. Ve ortalama toplam yol e, yüz seksen gittik yüz seksen döndük. Dolayısıyla toplam yolumuz üç yüz altmış ve bunu beş saatte aldığımıza göre üç yüz altmışı beşe bölersek ortalama hızımız yetmiş iki olarak gelecektir. Üçüncü öncüle bakarsak seksen hızla gidip aynı hızla dönseydi e, bu yolun tamamı yüz seksen yüz seksen üç yüz altmış olacaktı. E bunu seksen hızla kaç saatte alırdı? Hemen sıfırları atalım. sekiz de diğer tarafa bölüm olarak gönderelim. dört ile sadeleştirdik dokuz, dörde böldük iki, dokuz bölü ikiden dört buçuk saatte bu yolculuk tamamlanmış olur. İkinci sorumuzda ortalama hızları iki ve beş V olan iki araç şekildeki gibi aynı anda A'dan B'ye harekete başlıyor. Hızlı araç B'ye vardığında hemen hızlı olan aracı buraya götürelim. Buradaki yolumuz eşittir beş V çarpı T sürede gitmiş olsun. Diğer aracın B'ye varmasına elli dört kilometre yolu varmış. O halde bu araç T sürede iki V T'lik yol alırken geriye kalan bu yol ise elli dört kilometre ise bu ikisinin toplamı da yine tüm yolu verecektir. O halde iki V T artı elli dört eşittir beş V T'dir diyebiliriz. V T'li olanları bir araya geçirdiğimizde üç V T eşittir elli dört olurken V çarpı T değerimiz on sekiz olacaktır. Bize A ile B arasındaki uzaklık sorulmuş. E biz bu yola beş V T demiştik. E, V T değerimiz de on sekiz olduğuna göre beş çarpı on sekizden cevabımız doksan olacaktır. Üçüncü sorumuzda bisikletli bisikletiyle otuz iki kilometre uzunluğundaki parkuru sabit hızla kendi kronometresine göre iki saat kırk dakikada bitiriyor. Ancak daha sonra kronometresi arızalı olduğu için bir dakikayı altmış değil de kırk saniyede tamamladığını fark ediyor. Kendi kronometresiyle de olsa iki saat kırk dakika, iki saat yüz yirmi dakikadır. Dolayısıyla kırk dakika daha eklediğimizde yüz altmış dakikalık bir süre kendi kronometresiyle ölçülmüş oldu. Şimdi kendi kronometresi bir dakikayı kırk saniye olarak ölçtüğüne göre yüz altmış dakikayı bunun da yüz altmış katından altı bin dört yüz saniye olarak ölçecektir. Peki ya altı bin dört yüz saniye gerçekte kaç dakika? Bunu bulmaya çalışırsak bunu altmışa böldüğümüzde iki ile de sadeleştirirsek üç yüz yirmi bölü üç dakika olacaktır. Şimdi bize bisikletlerin hızı saatte kaç kilometredir diye sorulmuş. Yolumuz otuz iki kilometre, hızımızı bilmiyoruz. Buradaki zamanı da saate çevirmeliyiz. Dakikayı da saate çevirmek için bunu altmışa böldüğümüzde üç yüz yirmi bölü üç çarpı altmış olacaktır. Şimdi sıfırları götürelim ve burayı düzenlersek buradan V bölü on sekiz eşittir bir olurken hızımız on sekiz olarak gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda çevresi beş yüz kırk olan O merkezli çembersel pistin A B noktalarından hızları on iki ve on sekiz olan iki hareketli aynı anda birbirlerine doğru harekete başlıyorlar. Şimdi dördüncü karşılaşmaları başlangıçtan kaç dakika sonradır diye sorulmuş. Öncelikle şurada yüz yirmilik bir dilimi bunlar birlikte birinci karşılaşması T süre sonra olsun. Bundan sonraki karşılaşmalar burada birlikte bunlar üçte bir çemberi tamamlamış oldular. Fakat bundan sonraki karşılaşma tüm çember olacaktır. Dolayısıyla bunun üç katı olacaktır. Yani ikinci karşılaşma bundan üç T sonra. Bundan sonraki her karşılaşma çemberin tamamını tamamladıkları için her hepsinde üç T sürede olacaktır. Dolayısıyla dördüncü karşılaşma başlangıçtan itibaren dokuz bir daha on T süre sonra olacaktır. Yani bizim amacımız buradaki T'yi, yani birinci karşılaşmayı bulmak. Şimdi çevre beş yüz kırk olduğuna göre yüz yirmi derecelik bu yol bu beş yüz kırkın üçte biri olmalıdır. Dolayısıyla buradaki yolumuz yüz seksen metre olacak. O halde bu yüz seksen metrelik yolu bu ikisi birlikte hızlarını topladığımızda otuz çarpı altı dakikada tamamlamış olurlar. Dolayısıyla birinci karşılaşma altıncı dakikada olacak. T'miz altı olduğuna göre bize sorulan dördüncü karşılaşma ise altmışıncı dakikada olmalıdır. Beşinci sorumuzda bir hareketli x kilometrelik yolu t saatte almayı planlıyor. Yolun bir bölü dördünü yani x bölü dörtlük yolu t bölü üç saatte aldığına göre buradaki hızına v bir diyelim. Zamanımız da t bölü üç imiş. Kalan yolu x'ten x bölü dördü çıkarttığımızda kalan yolumuz üç x bölü dört olacaktır.
Aynı zamanda tamamlayabilmesi için buradaki hızına da V iki dersek, e, T'den T bölü üçü çıkardığımızda aynı zamanda tamamlayabilmesi için buradaki zamanımız iki T bölü üç olmalıdır. Şimdi bize hızını kaç katına çıkarmalıdır diye sormuş. Yani V iki ile V birin arasındaki ilişkiyi bulmamız gerek. O halde bunları taraf tarafa bölersek buradaki x bölü dörtler götürürken burası bir bölü üç olacak. Eşitliğin sağında da t bölü üçler giderken burası da V bir bölü iki V iki olacaktır. İçler dışlar yaparsak iki V iki eşittir üç V bir olurken ikiyi de diğer tarafa bölüm olarak geçirdiğimizde şimdi hızı V birin burası iki olacaktı, üç bölü iki kadar olmalıdır. Hızı kaç kat artmalıdır diye sorsaydı bu durumda hızı V bir'di. üç V bir bölü iki olduğuna göre bu durumda da cevabımız V bir bölü iki olacaktı. Yani bir bölü iki kat arttırılması gerekecekti. Bu tarz sorularda katına mı çıktı yoksa kat mı arttı? Lütfen buna dikkat edin. Bu kelime oyunu sorunun cevabını değiştirebilir. Bununla ilgili de sizleri uyarmak istedim. Hemen altıncı sorumuza geçelim. Uzunlukları sırasıyla beş yüz, üç yüz olan iki tünelden birincinin bitiş noktası ile diğerinin arasında on beş kilometre varmış. Uzunluğu da iki yüz olan ve ortalama hızı saatte yetmiş dört kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan itibaren kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar diye sorulmuş. Öncelikle hız birimimiz kilometre bölü saat. Dolayısıyla bizim buradaki yolları kilometre, zamanı da saat olarak elde etmemiz lazım. Şimdi önce bu tren buraya girdi. Daha sonra ikinci tünelden tamamen çıkması için alınması gereken yol buradan tüneller ve bu yolun toplamı artı trenin kendi boyu olacaktır. Fakat burada dediğimiz gibi bu yolları kilometre olarak hesaplamalıyız. Bu ara yol zaten on beş kilometre. O halde bunların toplamı trenin boyu da iki yüz olduğuna göre bin metre olacaktır. E, bin metre de bir kilometreye eşit olduğuna göre tüm yolumuz on altı kilometre olacaktır. Eşittir. Saatteki hızı altmış dört olduğuna göre çarpı t'dir dersek buradan altmış dördü diğer tarafa bölüm olarak gönderdiğimizde t değerimiz eşittir bir bölü dört saat olacaktır. Fakat bize burada dakika olarak sorulmuş. O halde bunu dakikaya çevirmek için altmış ile çarparsak altmışa dördü sadeleştirdiğimizde cevabımız on beş dakika olacaktır. Yedinci sorumuzda A ve B hareketlerinin yol zaman grafiği bize verilmiş. A'ya baktığımızda yolu yüz yirmi eşittir. Hızına A diyelim. Bunu iki saatte aldığına göre V A eşittir altmış olmalıdır. Aynı şekilde B'yi incelersek yüz eşittir B çarpı beş dediğimizde beşe bölersek B'nin hızı da eşittir yirmi olarak gelecektir. Şimdi bu iki harekette bir M şehrinden aynı anda ve zıt yönde Grafikte belirtilen hızlarla hareket ediyorlar. Şimdi bir hemen yol haritamızı çizelim. M şehrini burası alalım. Aynı yönde ve zıt yönlerde hareket ettiklerinde hareketlerinden beş saat sonra B hareketlisi N şehrine varıyormuş. Bu A, bu ise B olsun. beş saat sonra N'ye vardığına göre buradaki yolumuz yirmi çarpı beşten yüz kilometre olacaktır. Eğer başlangıçta A hareketlisi de N'ye doğru hareket etseydi, yani o da bu yönde gitseydi, M'den N'ye kaç dakikada varırdı diye sorulmuş. E bunun da aldığı yol yüz kilometre olacaktı. Eşittir diyelim. A'nın hızı altmıştı çarpı T'dir dersek buradan T süremiz on bölü altı yani beş bölü üç saat olacaktır. Bize dakika olarak sorulduğuna göre beş bölü üçü de altmışla çarparsak bunu dakikaya çevirmiş oluruz ve cevabımız D şıkkında gelmiş olur. sekizinci sorumuzda iç hatlar ve dış hatlar arasındaki bir yol bize verilmiş. Buradaki Ahsen yanlışlıkla iç hatlardan giriş yapmış ve iç hatlardan çıktıktan on dört dakika sonra burada olmaz ise uçak bileti geçersiz olacakmış. İç hatlar çıkış kapısı ile yürüyen yolun başlangıç noktası arasındaki mesafe bize kırk beş metre olarak verilmiş. Daha sonra yürüyen yolun uzunluğu doksan ve hızı da yukarıda bize sekiz olarak verilmiş. Yürüyen yolun bitiş noktası ile dış hatlar arasındaki mesafe, yani burası da yüz yirmi altı metre olarak verilmiş. Şimdi iç hatların çıkış kapısından yürüyen yolun başlangıç noktasına kadar on beş hızla gelelim. Buradaki yolumuz kırk beşti, eşittir. Hızımız on beş olduğuna göre bunu üç ile çarptığımızda kırk beş olacaktır. Dolayısıyla burası üç dakikalık bir zaman almış olur. Yürüyen yolda hızını bir bölü üç oranında, yani on beşin bir bölü üçü beş olur. Hızını beş azalttığında kendi hızı on olurken bir de yürüyen merdivenin bu yöndeki hızı olduğuna göre bunların hızlarını toplarsak buradaki yol doksan eşittir on sekiz çarpı beş ile çarparsak doksan olur. Dolayısıyla üç dakika artı burada da bir beş dakikalık mesafemiz sürdü. Devam edersek Ahsen'in tam zamanında dış hatlarda olabilmesi için yürüyen yolun bitişiyle buradaki mesafeyi kaç hızla yürümesi gerekir diye sorulmuş. Şimdi buradaki yolumuz yüz yirmi altı eşittir V çarpı diyelim ve buradan süreyi bulalım. Şimdi burada bu üç sürenin toplamı on dört dakikayı vermeliydi. Burası sekiz olduğuna göre buradaki süremiz altı dakika olmalıdır. O halde burada yerine altı koyarsak yüz yirmi altıyı da altıya böldüğümüz durumda hızımız yirmi bir olarak gelmiş olur.
Dokuzuncu sorumuzda bir araç belirli bir yolu saatte ortalama altmış hızla giderse hemen yolumuza x diyelim. Hızımız altmış olduğu durumda normalde aldığı süreden on iki dakika geç. Şimdi burada birimlere dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü bize e, saatteki ortalama hızı verilmiş. Dolayısıyla hız birimimiz burada kilometre bölü saat. Dolayısıyla buradaki dakikayı da saate çevirmemiz gerekecek. O halde bunu saate çevirmek için altmışa bölersek burası bir bölü beş olacaktır. Normalde planladığı süre t olsun. Dolayısıyla bu t artı bir bölü beşe eşittir diyebiliriz. Aynı zamanda doksan hızla giderse de bu aynı yolu, bu durumda da normal süreden yirmi dakika daha erken oluyormuş. Hemen bunu da altmışa bölerek saate çevirirsek bir bölü üç daha erkense t'den bir bölü üç eksiktir diyebiliriz. Şimdi bize bu yol nedir diye sorulmuş. Amacımız x'i bulmak. Öncelikle bu eşitlikten faydalanalım ve t'yi bulalım. Buradan altı t artı altı bölü beş eşittir dokuz t eksi üç gelirken bir araya geçirdiğimizde üç t eşittir. Bunu da diğer tarafa artı olarak atarsak on beş altı daha yirmi bir bölü beş olacaktır. üç ile de sadeleştirdiğimizde t değerimiz yedi bölü beş olacaktır. Bize sorulan x olduğuna göre hemen gelelim ve burada t gördüğümüz yere yedi bölü beş yerleştirelim. Burası sekiz bölü beş oldu. O halde x eşittir altmış çarpı sekiz bölü beşten beşe böldük gitti. beşe böldük on iki. Bu ikisinin çarpımı da bize doksan altıyı verecektir. onuncu sorumuzda A ve B şehirleri arasındaki uzaklık iki yüz seksen kilometreymiş. Hemen şöyle A ve B yollarımızı çizelim. Burası iki yüz seksen kilometre. Alper ve Mert A'dan B'ye doğru farklı araçlarla sırasıyla yetmiş ve kırk hızlarla aynı anda ve saat onda harekete başlıyorlar. Şimdi A ve M diyelim. Hızları sırasıyla yetmiş ve kırk idi. Devam edelim. Her ikisi de bir süre yol aldıktan sonra Alper çantasını evde unuttuğunu fark edip aynı hızıyla eve dönüp çantasını alıyor ve aynı hızla tekrar B şehrine doğru hareket ediyor. Yani buralarda bir yerde, burası bir X olsun, Alper çantasını unuttu. Tekrar döndü ve tekrar aynı yolu gitti. Mert ise sabit hızla hareketine devam ediyor. Alper Mert'ten bir saat önce B şehrine vardığına göre demiş. Şimdi önce bizim burada Mert aynı istikamete devam ettiğine göre aldığı yol iki yüz seksen, hızı kırk. Buradan bunun zamanını bulabiliriz. Bunu dörde böldüğümüzde t eşittir yedi olacaktır. Dolayısıyla Mert'in buradaki süresi yedi saat olurken Alper buna rağmen bir saat önce vardığına göre tüm bu yolu gidiş dönüş olmakla birlikte Alper demek ki Bir saat daha kısa sürede oluyor. Yani altı saatte alıyor. O halde Alper bu altı saatte hangi yol alıyor? Bir buna bakarsak X gitti. Daha sonra tekrar bu X yolunu döndü. Dolayısıyla iki X artı bir de tekrar A'dan B'ye iki yüz seksenlik yolu altı saatte aldığına göre hızı yetmiş çarpı altıdır dersek burası dört yüz yirmi, iki x eşittir yüz kırk. Dolayısıyla x değerimiz yetmiş olacaktır. Şimdi buradaki yolumuz da yetmiş olduğuna göre demek ki Alper bir saat sonra buradayken çantasını evde unuttuğunu anlamış ve tekrar bir saatte de eve geri döndüğüne göre toplam iki saat sonra Alper aslında bu konumda ve iki saat sonra saatimizde şu an on ikiyi gösteriyor. Mert ise bu iki saatlik süre boyunca yol aldı. Dolayısıyla kırk çarpı ikiden Mert'in aldığı yol ise seksen olacaktır. Şimdi devam edersek Alper'in Mert'i yakaladığı anda saat kaçtır diye sorulmuş. O halde diyelim ki burada yakalamış olsun. Mert'in hızı kırktı. T sürede buradaki yol kırk T olacaktır. Alper ise aynı sürede bu yolu alacak. Hızı yetmiş ve burası da yetmiş T olduğuna göre bu ikisinin toplamı sekseni verecekse otuz T eşittir seksendir dersek buradan T değerimiz sekiz bölü üç olacak. Fakat burada bizim zamanımız saat. O halde hemen bunu altmış ile çarparsak burası yüz altmış dakika olacaktır. yüz altmış da iki saat kırk dakikadır. Dolayısıyla on ikiden iki saat kırk dakika sonra saatimiz on dört kırkı göstermiş olur. on birinci sorumuzda A D sekiz, A B yolu on iki. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre bunlara altı altı diyelim. altı sekizden burası on olacaktır. C L yolu ise üç olduğuna göre burası beş. Burası da beş on ikiden on üç olarak gelmiş olur. Şimdi bu dikdörtgen biçimindeki pistin A noktasına bulunan hızları V bir, V iki, V üç olan üç hareketli gösterilen istikametlerde bu yolu alıyorlar. Ve aynı anda harekete başlayıp aynı anda C'ye varıyorlar. Dolayısıyla burada zamanımız aynı olduğuna göre x eşittir v çarpı t'den hız ile yolumuz doğru orantılı olacaktır. Dolayısıyla daha çok yola alanın hızı da daha büyük olacaktır. Şimdi hemen buradan mavi olanın yoluna bakarsak buradaki V birin yolu on altı. Aynı şekilde V üçün de on üç, üç daha yolu on altı. Dolayısıyla bunların hızları birbirine eşit olacaktır. Bir de V ikiyi bunlarla kıyaslamaya çalışırsak burada mesela sekiz, on iki deyip burada Pisagor teoremini yapıp bunu bulmamıza gerek yok. Herhangi bir üçgende iki kenarın toplamı kesinlikle üçüncü kenardan daha büyük olacak. Dolayısıyla bu iki kenarın toplamı on altı olduğuna göre buradaki yolumuza x dersek on altı x'ten daha büyük olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki yolumuz on altıdan daha küçükse hızımız da bunlardan daha küçük olmalıdır. Dolayısıyla V bir ile V üç birbirine eşit olurken V iki bunlardan daha küçük olmalıdır.